Amerika bu enflasyonu sıfır elli de arttırsa, sıfır yetmiş beş de arttırsa her toplantıda Amerika bu enflasyonu zapt edemez. Petrol fiyatının ben bu arada zapt edilebileceğini göremiyorum maalesef. Doğalgazın da. Doğalgaz fiyatları artmaya devam edecek.
Ve dolayısıyla elektrik fiyatları.
Evet.
Bu arada Dünya Bankası küresel büyüme beklentisini iki bin yirmi ikide yüzde dört nokta üçten yüzde üç nokta bire düşürdü. Şimdi diğer bir gelişme Çin limanlarındaki sıkışıklık. Mesela te- tedarik zinciri kırıldı diyorlar.
Çok önemli.
Ee, şey haritayla da göstermişler. Hatta ben de retweet yaptım bugün.
İnanılmaz.
Ee, bir arkadaşımız aktarmış. İsterlerse bakabilirler Twitter e, şeyimden, sayfamdan. Buradan gösteremiyorum. Bir, niye öyle oldu? İki, bundan yani bunun bize şeyi ne olacak?
Evet, bu çok çok önemli.
Yansıması. Bence de çok önemli. Çünkü bu şey demek ayrıca fiyatlar gıda ya da ne gelecekse daha da yükselmesi demek.
Ee, bütün ürünlerde fiyatlardaki artış artarak devam edecek.
Aynen. Aynen.
Çünkü arz e, talep dengesinde arzın yine Covid krizinde olduğu gibi daha da sıkıştığını, bakın bu sefer kriz ortada aslında yokken, yani Çin olduğunu söylüyor da yani şu anda e, ciddi Covid önlemleri alıyor ve durduruyor hayatı ve o gemiler yüklenemiyor. Yani e, o bir yıl falan bekleyecek gemiler olduğu söyleniyor orada. Yani inanılmaz bir şey konuşuyoruz. Dolayısıyla bu maliyet artışları artacak. Yani arz enflasyonu artarak devam edecek.
Niye bekliyorlar? Niye bekliyorlar?
E, yüklenemiyor. Yani çalışan yok.
Ha, okey.
E, şey şu anda Covid'den kapanmış durumdalar.
Bir de fiyatlar da tabii şey korkunç.
Şimdi fiyatlar artacak. Art, hani bu aslında Çin bütün bu konuyu Batı'nın ne kadar sıkışacağını bilerek bence, e, yani ben hala biraz komplo teorisi diyebiliriz ama bilinçli yapıyor.
Hı hı. Tam tam ben de onu söyleyecektim.
Yani
Yani Amerika'ya karşı filan Batı'ya karşı direkt ambargo yapamıyorum ama dolaylı olarak gibi sanki ya bilmiyorum.
evet. Zaten sorun işte hep ben bu savaşa bir sonuç dememin de sebebi oydu. Yani şimdi burada Amerika bu enflasyonu sıfır elli de arttırsa, sıfır yetmiş beş de arttırsa her toplantıda Amerika bu enflasyonu zapt edemez.
Ha.
Çünkü arz bazlı enflasyon, evet, para politikasıyla talep tarafını biraz e, trim edersiniz, biraz e, törpülersiniz ama yeterli değil.
Fed.
Çünkü arz tarafından Çin olsun, Rusya olsun beslemeyecek. Rusya ham maddelerden beslemeye devam edecek. Savaşı bitirtmeyecek. Amerika'da zaten artık bu işin çözümü olmayacağını bildiği için bir noktada e, bu savaşa yeni cepheler açıp bakın bu işler hep dünya işte böyle işler karıştı ondan oluyor deyip e, kendi halkı gözünde işleri rasyonel kılmaya çalışacak. O açıdan enflasyon Türkiye'de de dünyada da bitmez, düşmez. Ama en azından birazcık manevra yaparsanız hızını kesersiniz. Yani.
Türkiye bir an önce, yani hep yıllardır anlattım ya, üretime dayalı ekonomik model gerçekten çok takdir edip hala destekliyorum. Ya bu söylemi destekliyorum. Ama ben üretime dayalı bir ekonomik modele doğru bir hamle görmüyorum maalesef. Yani bunları görsem sonuna kadar destekliyorum. Hangi iktidar yaparsa yapsın. Ya ben biliyorsun pek politik ve şey konuşmuyorum. Çünkü umurumda değil. Kim doğruları yapacaksa Türkiye'de onlar bir an önce yapsın istiyorum. Ama üretime dayalı ekonomik model dediğiniz zaman bunun arkasında durup bunu devam edin. Ama yani üretime dayalı ekonomik model kuru K K M ile kontrol etmek demek değil yani.
Veya yüz elli milyar T L basıp işte ellisini e, şeye vereceğim, e, turist turizm sektörüne, işte yüzünü ihracatçıya vereceğim demek de değil.
Evet. Evet, bunlar pek üretime dayalı ekonomik model olmuyor <laughs> maalesef.
Aynen. Peki yani Çin'in sonucunu şey yapıyorduk. Daha ne gibi sonuçlar doğuracak?
Evet, işte bu enflasyonist baskıyı arttıracak.
Hmm.
Arttırdıkça sıkıntı büyüyecek. Şimdi çünkü enflasyon, enflasyon yukarı gittikçe faizler yukarı gidecek. E, yukarı gitmeye devam edecek. Ya ben bir buçuk yıldır, iki yıldır e, hep bin dokuz yüz yetmişleri lütfen herkesin okumasını istiyorum. E, çoğu kişi şu anda hep deflatif dönemde, yani hep para basıp durmadan her sorunu Fed'in, dünya rezerv parasının sahibi Fed'in para basarak çözdüğü ve tek kutuplu, dünyayı Amerika'nın yönettiği bir dünyada büyüdüğü için çoğu insan, çoğu yatırımcı e, o enflasyonist dönemi hatırlamıyorlar ve davranışsal değişiklikleri bilmiyorlar. O açıdan sürekli bunun üstünde duruyorum. Çünkü enflasyon davranış değişikliği farklıdır. Şu anda da ısrarla az önce söylediğim gibi inanılmaz bir hiperenflasyon moduna evrildiler ama henüz hiperenflasyonda değiliz. O açıdan ani gelebilecek manevralar mutlaka o süper enflasyon içerisinde hasar getirecek. iki bin yirmi iki ile ilgili tek söyleyebileceğim net bir şey, tekrar söylüyorum. Bir tane doğru yok yani. Şu hep kazandıracak, hep gidecek değil. Bazı ürünler kazandırdıkça hızlı kazançlarda karları realize etmeleri gerektiğini düşünüyorum insanların. Hızlı kazanç elde ettikleri zaman hangi üründe olursa olsun, borsada, evde, nerede olursa olsun hızlı kazanç elde ettiğinizi düşünüyorsanız çok yakın zamanda birazcık e, hocam diyorlar nakde geçtiği zaman ne yapacağız? Biraz sabırla bekleyin, yeni fırsatlar gelecek ve geliyor her seferinde. O de, devalüasyonda da öyle oldu. Ben Aralık ayı içerisinde bayağı eleştiri alıyordum yani. İşte hocam on dört on beş dolar satıyoruz, her gün yukarı gidiyor. E, tamam bir bekle. Sonra ben biliyorsun orada on otuz üçten dolar aldım yani. O yirmi Aralık'tan sonraki hafta içerisinde. Yani şimdi e, yani fırsat her zaman gelir. E, o açıdan hani hızlı gidişlerde karı çok kısa sürede evden dahi bir yeni bir ev yatırımı yaptınız. İki ayda iki katına çıktı mesela, misal veriyorum. Abi o evi satabilirsiniz bence.
O tabii o kadar şey yaptıysa iki ayda.
Ama var yani böyle örnekler geliyor, bana soruyorlar. Ev, evde şu kadar kazandım satayım mı? Öyle kazandıysan sat. Ne yapacağım? Biraz dur. Ama uranyumun E T F'leri falan var. Ee, ürünler, yapılmış ürünler var. Uranyumla ilgili şirketler var. Onlar araştırılsın. Biraz tabii çok spekülatif bazıları. Çok sert oynamışlar. Ee, onlarla ilgili ama uranyum E T F'lerinin ben şu anda görüntüsü, yani bunlar alternatif enerji olarak beğeniyorum görüntü olarak. Bir süre daha buralara. Ya petrol fiyatının ben bu arada zapt edilebileceğini göremiyorum maalesef. Doğalgazın da. Doğalgaz şirketlerine yatırım yapıyorum ben biraz mesela Amerika'daki.
Hmm.
Orada çünkü onların zaten yatırım yapma şansı pek yok.
Peki Rusya'dakiler? Hı hı.
Yani evet.
Yani fiyatlar artışı bize de yansır mı? O- Orada bir artış olacak mı?
E, tabii yansıyacak. Doğalgaz fiyatları artmaya devam edecek bu arada.
Ve dolayısıyla elektrik fiyatları.
Evet. Elektrik fiyatı, doğalgazın fiyatı arttıkça gübre fiyatı artıyor.
Hmm.
Korelasyon var. Bunu unutulmasın. O gübre artmaya devam edecek. O açıdan tarım pahalı hale geliyor. O açıdan tarımsal emtia da sert satışlar beklememek lazım. Ben orada e, hareketlerin yukarı yönlü devam edebileceğini düşünüyorum.
Kurtarıcı kalmadı demiş birisi. <laughs>
Ya kurtarıcı kendimiz içimizde yani. Kendi kendimiz bir, bu, bu konulara ben her zaman böyle bakıyorum. Yani birinden bir kurtarıcı bekleme işleri çok yanlış. Yani siyaseten de yanlış bence. E, sosyolojik olarak da yanlış. Yani kendi kendinize muhakeme edip sorunları aslında çözebilirsiniz. Yani toplum olarak. Ama önce onları kabul etmemiz gerekiyor. E, sonra çözebiliriz.
Devrim Bey e, Amerika ile Amerika ve Avrupa'yı da müka- mukayese edebilir mi diye sormuş. Ya bir de ben sana şeyi söyleyecektim.
Güzel bir soru.
Almanya servet eşitsizliğini aslında not almışım bugün azaltmak için gençlere her gence yirmi bin euro vermeyi e, destek vermeyi şey yapıyor, hazırlanıyor.
Evet.
Bu da bir enflasyona sebep olacak bir şey midir yoksa bambaşka bir şey mi? Ayrıca kıyaslarsak hani iki soru oluyor ama.
Evet. Önce ilk soruya bakalım.
Tamam.
Ona da öbürüne döneyim. Şimdi Amerika e, Avrupa kıyaslamasında Euro dolar paritesine baktığımız zaman mesela o düşecek. Görüntü artık netleşmeye başladı. bir sıfır sekizin altındayız şu anda. Ve bir sıfır sekizin altında kaldığı sürece de e, Euro dolar paritesi çok daha aşağılara gelebilir. bir sıfır ikilere falan yakın zamanda gelebileceğini fiyatlamaya başladım. E, teknik olarak da böyle, durgunluk olarak da böyle. Yani şimdi Avrupa e, hamle yapma yapmayacağına dair göstermeye başladı. Yani hem az önce söylediğin ikinci soruyla ilgili hem mali politika olarak genişlemeye. Şimdi sorun şöyle. Hem mali politikanın devam ettiğini, para, mali politikadaki genişliğin devam ettiğini görüyoruz. Hem para politikasında Avrupa'nın sıkmadığını görüyoruz. O zaman euro dolar için çok aşağı fiyatlamaları görebiliriz. Çünkü Avrupa hiçbir şekilde fiyat o zaman e, para arzını azaltmayacak. O zaman hiperenflasyona doğru daha hızlı evrilebilir. Zaten sorun burada. Genelde birçok şu andaki e, borsalar bozulmaz falan diyen birçok yorumcu görüyorum. Bozulur, bozulacak e, yurt dışı borsalar özellikle. Çünkü e, oradaki sav şu, ya trilyon, üç trilyon dolarlık işte e, mali politika paketi çıkarıyor Biden filan.
Hiper, ya bu tip hayat pahalılığı dönemlerinde e, o fiyatlar o kadar negatif yansır ki siz para arzını öyle arttırarak tüketicinin o şekilde, yani o paranın nereye evrileceğini, borsaya, teknoloji şirketlerine evrilmeyeceğini şimdiden söyleyebilirim. Çünkü faizlerin bu kadar hızlı yükseldiği dönemde growth stock'lar, yani e, büyümeye endeksli hisse senetleri, e, teknoloji başta olmak üzere ucuz faizden, sıfır faizden faydalanan şey sektörler para arzı devam etse bile faydalanamazlar. Para alamazlar oradan. Onun için o kripto paralarla ilgili sorun. Yani siz şimdi açlık, kıtlık varken gidip buğday mı alırsınız, mısır mı alırsınız doymak için? Et mi almaya çalışırsınız paranız varsa? Yani yatırımcı da öyle düşünecek. Buna mı yatırayım? Yoksa ben gidip kripto para ve şey mi alayım? E, e, hisse senedi mi alayım? İşte teknoloji hissesi mi alayım? Abi niye alacaksın yani? Nasıl para kazanacak?
Gıda öncelikli.
Ya halklar yoksullaşacak diyoruz yani. Adam bin dolar geliri olan bir adamın aylık, yani Amerika için söylüyorum. Şimdi adam işte altı yüz dolarını kiraya ödedi. Kalan dört yüz doları neye harcayacak Allah için? Gidip yeni bir iPhone mu alacak? Gidip yemek alacak abi, yemek. O zaman yemek fiyatları yemeğe endeksi, yani tarımsal emtia değerlenmeye devam edecek. Çünkü oradan kesmeyecek. Ha, illa yatırım yapacaksınız. Bu doğrultudaki şirketlere. Mesela adam ısınmasından kesemez.
Hmm.
Donacak mı?
Tabii.
Mecbur doğalgaz faturasını ödeyecek. Dolayısıyla enerji veya yani öncelikle barınma ve e, yani yaşamaya devam etmek için gıda filan buralara para harcamaya devam edecek insanlar. Bu bölüm anlaşılmıyor. Hala zannediyor ki o kadar para basmaya devam. Hayır, para basmaya devam etse dahi parayı, eline geçen parayı neye harcayacağına bakacaksınız. Ya şu anda gidip de yeni iPhone almayacak. Tekrar söylüyorum yani.
Euro o zaman düşmeye devam edecek mi dolar karşısında?
Öyle gözüküyor.
Hmm.
Ee, yani sıfır bir onların üzerine atmadığı sürece teknik olarak zaten artık euro kırılma yaşıyor şu anda bir sıfır sekizin altına. Ama e, yani çok hızlı bazı şeyler değişebiliyor. Ama ben beğenmiyorum şu anda Euro'nun görüntüsünü. Çünkü önemli seviyelerin altında seyrediyoruz ve kalıyoruz orada. E, tepki de vermiyoruz. E, bayağı bir zayıflık görüntüsü var. Orada bir zaten ayı bayrağı görüntüsü vardı. O ayı bayrağının minimum hedefi bir sıfır ikiler yani. Oralara doğru bir kayma ihtimali arttı şu anda artık.